Arkadaşlar merhabalar. Ben çıktım yola şimdi. Feci bir yağmur var. Yavaş yavaş gideceğim. O yüzden biraz erken çıktım. Uçuşum zaten gece. Görüşürüz. Sonunda giriş yapabildim. Şimdi gidiyorum. Evet, şimdi gidiyorum. Check-in yapmaya. Valizimi teslim ettim. 18 kilo tutmuştu. Siz tabii benim yaptığımı yapmayın. Ben bileti kabin bagajı olarak almışım. 18 kilo getirdim. 18 kilonun ücretini ödedim şimdi. Siz yapmayın. Şu an gece 2. Uykum geldi. Bu arada uyuyabilirim. Sabah olacak. İyi geceler. Uçak indi şimdi. <laughs> Çok uykum var. Gidip direkt yatmak istiyorum.
Oldu, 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 oldu.
Günaydın, tünaydın, merhaba arkadaşlar. Şimdi ben sabah indiğim için biraz uyumuştum. Öğlen oldu, o yüzden tünaydın diyorum. Şimdi Bakü ev turu yapalım. Beraber gezelim. Burası evin girişi. Bu şekilde portmanto var. Şurada ayna ve böyle kitaplık yapılmış. Burası salon. Direkt şöyle bir masa ve manzara karşılıyor bizi. Şimdi manzarayı size göstereceğim. Bakın. Manzara böyle. Park Bulvar. Burası AVM olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Manzara burası. Ve dönüyoruz. Bu tarafta bu şekilde.
Mutfağa gidiş bu şekilde. Burada da yine manzara karşılıyor bizi. Bu şekilde direkt şehir manzarası. Burada balkon görünümlü bir yer var ama öyle tam bakımlı değil diyoruz. Bu şekilde. Burası mutfak. Mutfak karşılıyor bizi. Buradan mutfaktan geldik. Burada bir tuvalet, banyo karşılıyor bizi. Bu şekilde. Buradan çıkıyoruz. Benim yatak odama geliyoruz. Ütü masası var. Burası benim yatağım. Kitabım başımda. Kıyafetlerimi yerleştirdim. Ayakkabılarım burada, kıyafetlerim şurada. Bakım malzemelerim burada. Şimdi size asıl manzaramı göstermek istiyorum. Bu taraf şehir manzarası. Ve bu taraf asıl manzara. Çok iyi değil mi? Evet, hazırlandım. İndim çıktım. Şimdi hava çok soğuk. İyi ki kalın giymişim. Yarım dünya <laughs> gözükmeme rağmen güzel oldu. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğim. Çok açım.
Şimdi geldi. Hiçbir taraf söylemiştim. Beraber ye. Malzeme. Yani 10 üzerinden 6 falan veririm. Evet, öyle yani. Şimdi Bolt uygulaması var burada. Onu kullanıyorum.
Dudaklar fışıldayır küleğin nefesinden.
Bu caddeye kadar gelebildim. Evim de yakın buraya zaten, kaldığım yer. Ama uzun süredir bekledik ve trafik ilerlemiyor. Işıklar da çok kısa sürede yanıp sönüyor. O yüzden indim. Gideceğim yere yürüyerek gideceğim.
I remember the first time I stayed here, it was like you do exercise going back and forth.
Hilton 360 Bar'a geldim. Burası manzarası değişen, yani dönen bir yer. Evet, manzaram değişecek. Çekeceğim ve paylaşacağım.